Bir tane kulvar seçme hakkın var ve dondasın. Küçük çocuk. Küçük çocuk. Kimmiş bu? Hah, Riser. Tamam, başlattım, hadi bakalım. Sen buradasın artık. Ben de seninleyim. Ben burada olduğum için hiç ölmeyeceksin sen. Emin ol. Evet. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün yine bir jailbreak videosu çekiyoruz arkadaşlar. Tam tamına dört yüz T L değerinde arkadaşlar oyun vereceğiz. Bugün Mia Jailbreak sunucusundayız. Açıklama kısmından I P adresini bulabilirsiniz. Girdik arkadaşlar. Sunucu şu anda full çekiyor. Tamamen dolu sunucu arkadaşlar. Etkinlik yapacağız. Ee, şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz, abone olursanız, videonun sonunda da videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Hadi arkadaşlar videoya geçelim. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm YouTube dedik ve videoya giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi videodaki arkadaşlar, ee, ben biraz bahsettim girişte, videoyu biraz çektim sizden habersiz. <coughs> Şimdi de öksürüğün tutması. <coughs> Koronavirüs oldum herhalde. <coughs> Ölüyorum amına koyayım. <coughs> dört yüz T L değerinde ödül vereceğiz. Acayip bir şekilde öksürük var şu anda, bilmiyorum. Boğazım gıcır diyor. Siz de arkadaşlar sunucuda oynamak istiyorsanız. <coughs> Anasını sikeyim. Bekleyin. <coughs> Oğlum ne oluyor lan? Biri büyük beddua etti herhalde. <laughs> Çok düşmanınız var mı lan? Çok düşmanınız var gibi. Arkadaşlar dört yüz T L değerinde ödül vereceğiz. Haberiniz olsun. Ee, oyunu bilmeyenler için anlatıyorum. Videoya yeni katılan arkadaşlar için beş tane oyun oynatacağız arkadaşlar. beş oyunun sonunda en çok puana sahip olan arkadaş dört yüz T L değerinde Battlefield beş oyununun sahibi olacak arkadaşlar. Hadi bakalım oyuna başlıyoruz. Siz de katılmak istiyorsanız sunucuya açıklama kısmında hem Discord'u hem Steam grubu hem de sunucunun I P'si bulunacak. Sly T atayım. Canım C T'ye kıyamam. Anasını altı kişi kaldı. Heh, eyvallah. Peqa sabaha kadar buradayız, sabaha kadar buradayız. Eyvallah kardeşim. Bir şöyle bir ünlem Q yazayım, gadımı alayım arkadaşlar. Şimdi ilk oyununu oynamak istiyorsunuz, bir seçin bakalım. Ben de şöyle bir gezineyim. Ee, hook yetkim var mıymış? Varmış. Ee, ne oldu lan? Nereye çekildik? Dur ananı. Bir yerlere çekildik. Şöyle yap gideyim. Benim genelde ilk oyunum Mevlana olur arkadaşlar. Mevlana oyunu oynatmak istiyorum. Gerçekten dünyanın en zevkli oyunlarından biri. Bir Mevlana oyununu başlatmış. Şöyle bir kapatayım Mevlana oyununu. Aç kapıdan kapandı mı? Durdur varmış, durdurdum. Şöyle bir herkesi bir içeri çektim. Arkadaşlar ee, bir herkese strip atıp herkesin silahını alır mısınız? Şöyle de bir kapısını kapatayım. Tekrardan çekelim içeriye. Bir de canlara yüz yapalım. Arkadaşlar oyunumuz çok basit. Herkes bir ünlem hide yazsın bakayım. Ünlem hide yazın. Başka hiçbir sunucuda olmayan bazı özellikler var bu sunucuda. Biraz böyle şaşalı anlatayım. Ünlem hide yazıp herkesi gizleyip F P S'inizi arttırabiliyorsunuz.
Evet, ünlem açsın. <laughs> Oyunuzu başlatıyorum arkadaşlar. Oyunuz çok basit. Aşağı tarafınızda bir çubuk görüyorsunuz. O çubuktan kaçıyorsunuz. Bu kadar basit bir oyun arkadaşlar. Haydi bakalım, kolay gelsin. dört yüz T L'nin sahibi ben olacağım diyen arkadaşlar bir bir yazsın bakayım aşağıdan. Fırat'cığım daha oyun başladı, öldün ya. Yani bu kadar da istikrarsız olma Fırat. Ejder bir yazdı, bir yazmış. Tamam. Hadi bakayım, hem oyun oynayıp hem de yazı yazabilen arkadaşlar alttan bir isimlerini yazsın bakayım. Herkes kendi ismini yazsın. Var mı hem oyun oynayıp hem de yazı yazabilen? Yok. Oğlum bu sunucu yeteneksizmiş ha. Bu sunucuda yetenekli arkadaş pek bulamadım. Ölüler yazıyor yani bak. İyon var. İyon gülücük atabilirdi. İsmini yazamadı. Bakalım son bir arkadaşımız bir puanın sahibi olacak ve dört yüz T L'lik oyunda ilk puanını alan olacak. Acayip kasıyor P C. Tamam kardeşim, sen bu etkinliği kazan, sana bilgisayar hediye edeceğiz sunucu olarak. Kabul mü? Yapabilir misin bunu? Dur, iki kişi kalmış. Şuraya geçeyim. Hop, dur dur. Ölme kar ananı. Ölme ya, ölme. <laughs> İki dakika sabret, ölme. <laughs> Rose adlı arkadaşımız bir puanın sahibi oldu arkadaşlar. Kaldı dört oyunumuz. Hangi oyunlar oynamak istersiniz? Sıradaki oyunumuz ne olsun? Şöyle bir gezineyim bakayım. Kapıyı açalım arkadaşlar. Ee, Dodge diyor, fındık kıran diyor, F F diyor. F F ne oğlum ya? <laughs> Köylü müsünüz lan? F F ne oğlum? Ee, şöyle bir gezineyim bakayım. Gezineyim, gezineyim, gezineyim. Araba var. Arabayı hiç oynatamam. Ehliyetim yok. Lazer var. Olmaz. Ee, farklı bir oyun istiyorum size ya, böyle farklı bir oyun olsun. dokuz renk. Evet, dokuz renk olabilir. dokuz renk oynayalım. Beni bir dokuz renge çeker misiniz arkadaşlar? Bir dokuz renk oynayalım. Haritayı çok iyi bildiğim için biraz zorlanıyorum. Heh, buradaymış. Şimdi içeriye herkesi çekelim arkadaşlar. Kapısını açtım. Çek içeriye herkesi. Şöyle de kapısını. Oğlum kıpırdamayın. Aşağıya düşmeyin boşuna, tamam mı? Kıpırdamasın kimse. Aşağıya düşmeyin, revlemeyeceğim. Arkadaşlar oyununuz gerçekten çok basit. Yapmanız gereken bir tane şey var. O da karşı taraftaki gösterilen renklere, komutlara uymanız gerekiyor. Haydi bakalım, oyunuzu başlatıyorum. Sensei adlı arkadaşımız öldü. Evet, hayırlı olsun. Haydi bakalım, başlatıyorum oyunuzu. Kolay gelsin. Aleykümselam Pablo'cum, hoş geldin. Başlattım. Bug'da durma infazınız var. Riser. Riser'ı vurdular zaten. yirmi dört bölü üç kaçtır? otuz kredi veriyorlarmış. Matematiği güçlü olan bir arkadaş hemen cevaplasın. Evet. sekiz dedi bir arkadaş. Helal olsun. <laughs> Kurucu yardımcısı ne diyorsun sen? <laughs> Tamam, görmemiş gibi yapacağım. Ee, arkadaşlar oyunumuz çok basit. Karşı taraftaki renklere gidiyorsunuz. Ben de şöyle biraz haritayı gezeyim. Siz de haritayı tanımış olun. Ee, gelecek arkadaşlar öğrenmiş olsun. Burada arkadaşlar müftü oyunu var. Müftü alanı çok büyük değil miymiş be? Aleykümselam Black Shadow, hoş geldin. Ee, bu arada marketteki modelleri tanıtmaya ne dersiniz? Mesela Ion'un üstündeki Goku modeli. Ben bu modeli pek sevmiyorum ama burada güzel durmuş model. Şuna bak. Bu kim? Bu avrat kim? Vunex. Bu avrat beyaz bir gacımız. Bayağı güzel.
Aa, bu şey değil mi lan? Gandalf. Aha, Gandalf. Burada polis modeli. Bu, bu kadını biz bir aralar ne çok pahalı satardık ya. Tom ve Jerry. Kadın. Arkadaşlar siz de sunucuya geldiğiniz zaman ünlem market yazıyorsunuz ve buradaki modellerden alabiliyorsunuz. Tabi bunu alabilmeniz için sunucuda oynamanız gerekiyor. Ve arkadaşlar sunucunun yaptığı, e, her hafta yaptığı bir şey var. Her hafta arkadaşlar galiba yeni yeni oyunlar hediye ediyorlar. Bildiğim kadarıyla doğru değil mi? Yanlışım yok. Chatten onay. Her hafta arkadaşlar yeni yeni oyunlar, yeni yeni farklı oyunlar. Siz de hem oyun kazanıp hem de oyun oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki I P adresinden gelebilirsiniz. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Yok bu yo deme, bu yeni başlıyormuş işte. Bu hafta e, duyuracaklar herhalde. Her hafta yeni oyunlar, yeni etkinlikler, yeni güzel şeyler. Bakalım üç arkadaşımız kalmış. Bana bir flash bombası verebilir misiniz? Bir flash bombası atayım adamların kafasına. Yeni oyunumuz G T A beş bak. Bu G T A beş verecekler. Ya şimdi G T A beş vermek zorunda değil. Arkadaşlar flash atıyorum, aynı anda ölürseniz. Anam dur, öldü zaten adam ya. Dur dur dur. Kimmiş bu yakışıklı? Bu yakışıklıya da bir puan yazar mısınız? Kapını açtım kardeşim. Çıkabilirsin. Çık bakayım. Triggered. Triggered'a da bir puanını yazalım. Ee, af verelim arkadaşlar. Yer ayrıltıldığı için giremedin. Ne oluyor bu? Yer, al-, yer ayrıltıldığı için giremiyorsun. Dolu oluyor ha. Ee, sıradaki oyunumuz ne olsun? Ne oynamak istiyorsunuz? Bir yazın bakalım. İp oynayalım mı bir ip? İp, ip bir sekersiniz ha. Bir sekmek güzel olabilir ha. Hepinize iyi gelir. P U B G mi oynatalım? Oğlum P U B G oynuyorsan git şeyde oyna Allah'ım ya. Bir tane ip oynayalım arkadaşlar. Kapısını açıyorum. Giriş yapın bakayım. Herkesi çek içeriye. Şöyle kapısını da kapattım. Arkadaşlar oyunumuz çok basit. Dünyanın en kolay oyunlarından biri. Herkesin canını bir yüz yapabilir misiniz? Herkesin canı çok olsun. Ee, şimdi arkadaşlar oyununuz çok basit. Altınızda bir tane ip var. Ee, sekeceksiniz. Hani kızlara birlikte oyun oynamak için sekelim mi diyordunuz ya. Gel beraber sekelim mi? İşte oyun bu oyun arkadaşlar. Şimdi ne tarafa doğru dönmeye başlıyor bu oyun? Ee, duvara doğru mu başlıyor yoksa öyle bir taradın ki cama doğru, tamam. Herkes duvara geçsin bakayım, bir de ünlem ait yazın, başlatıyorum oyunuzu. Bir de af verip çeker misiniz? Yeni bir arkadaşımız gelmiş, mahrum olmasın oyundan. Af ver, çek içeriye. Başlatıyorum arkadaşlar oyunuzu. Hadi bakayım mekanınızı kapın. Ee, başlat tuşu neredeymiş? Buradaymış. Sağa zor girdim S V'ye. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Evet, şöyle arkadaşlarımız oyunu oynarken genelde arkadaşlar ben kendi komutumda çok fazla şey yapan biriyimdir. Ee, slam programı var biliyorsunuz, şarkı açan falan biriyimdir ama tabii ki YouTube'da biliyorsunuz ki ne oluyor? Ee, telif yiyorsunuz. Zaten kazandığımız bir beş altı dolar, o da boşuna gitmesin.
Evet, seksek arkadaşlarımız bugün sekiyorlar. Flash bombası atayım mı? Bir şerefsizlik yapayım mı? Yapmayayım öyle bir şey. Tamam, T sustum dedikten sonra dediğim şeyi hayatta olanlardan ilk yazan kişi sunucunun yeni kurucusu ilan ediyorum. T sustum. Güncelleştirebildiklerimizden misiniz? Hadi bakalım, bunu hayatta olanlardan biri yazsın, biri G yazdı. <laughs> Güncelleştirebildik. <laughs> Hayatta olanlardan yazacaksınız arkadaşlar. Hayatta olanlar yazması gerekiyor. Kurucu olmak öyle kolay değil yani. <sighs> Yok, yazamıyorlar. İyon boşuna gagatmana <laughs> gerek yok. Yazamıyorlar. Yani yazamazlar, o mümkün değil. Yar, herkes o zaman bir yaşını yazsın bakayım. Yaşayanlar bir yaşınızı yazın. Yazabilen var mı? Yok, yaşayanlar yine tepkisiz. Oğlum yaşayanlar, ha bak yüz elli altı yazdı bir arkadaş. En azından tenezzül etti yani. <laughs> yüz elli altı ne oğlum? Evet, dört yüz T L'lik oyunun üçüncü oyunundayız. iki kişi kaldı. Hop ananı. Godales adlı arkadaş, e, bir puanın daha sahip oldu arkadaşlar. Godales'e de yazalım, bir puanlı kaldı. iki oyun arkadaşlar. E, ne oynayabiliriz? Ne oynayabiliriz? Aha! P U B G oynamak istiyordu bir arkadaş. Drop oyunu oynayabiliriz. Kapınızı açtım. Herkesi bir drop'a çeker misin? Vonex'cim herkesi çek drop'a. Kapınızı şöyle kapatayım. Hop, kapattım kapınızı. Çek bakayım içeri. Arkadaşlar oyunumuz dünyanın en güzel oyunlarından biri. P U B G'deki droplardan bu sefer kaçıyorsunuz. Ee, yapmanız gereken yukarıya bakmak. Yukarıya bakıyorsunuz ve droplardan kaçıyorsunuz. Hadi bakalım, oyununuzu başlatıyorum. Biri demiş ki yalanlı sikeyim. Oğlum bu oyunun yalanı ne var lan? <laughs> Peki altı yaşındaki koma ne oldu? Devam ediyor. Devam ediyor. Çocuğun, e, bilgisayarını anası, bilgisayar diyorum pardon, mikrofonunu babası almış okul başladığı için. O yüzden mikrofon sıkıntısı oluyor biraz çocukta. Ve çocuk yani bu yıl, e, okuma yazmayı öğrendiği için biraz sorun oluyor. Okuma yazmayı yeni öğrenmiş. Bana attığı mesajları size göstersem, e, yani sanki eski Yunanca bir metini çeviriyor gibiyim. Bir flash mı atsam ya? Bir flash bombası verir misin bana? Vonex'cim. Ver flash bombası. Orada suyumuzdan bir yudum alalım. Bir de mermiyi bir yapar mısın? Şey olmasın. Dur la, flash bombası atacağım dedim de öyle hızlı değil. Koruma dur, sakin ol. Gaza geldi koruma. Şöyle bir yukarıya çıkayım. Yukarıya. Arkadaşlar, e, şimdi size flash bombası atacağım. Flash bombasından kaçın. Kör olmayın işte, bir şeyler yapın. Attım flash bombası. Kör olan var mı? Yok. Ulan bir ben kör oldum anasını satayım. Bir de şöyle atayım. Komando Instagram reklamı yaptı. Kardeşim videodan sonra parasını atarsan sevinirim. Bedavaya reklam yok. Attım şöyle. Ee, şunu da attım. <laughs> Lan komandoya niye Sega katıyorsunuz? Ben onun şakasına dedim oğlum. <laughs> Havaya at flaşı. Çok mantıklı.
<laughs> Tamamdır. Arkadaşlar şimdi dünyanın en zor işini yapacağız. Herkesi kör edeceğim. Haberiniz olsun. Kör bir şekilde oyun oynayacaksınız. Blind at T dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Haydi bakayım artık kör oldunuz. Bu komutu uygulayamadım. Teröristler üzerinde kör etme uygulan. Tamam. Hadi bakayım körsünüz arkadaşlar artık. Kör bir şekilde oyununuzu oynayacaksınız. Lan oğlum sen kör oluyorsun da başkaları da kör oluyor yani. Yani bunda hakçici olacak ne durum var? Bir de şöyle flash atayım körken belki işe yarar. Bunlar görüyor. Allah Allah. Bir tane daha flash attım. Bir tane daha flash attım. Bir tane daha. Bunlar görüyor oğlum. Ee, üst yetkili biri verebilir mi? Bak yetkililer görüyormuş. Ulan şerefsiz yetkililer. Ulan şerefsizler. Hadi bakayım şimdi hepsi kör oldu. Evet son bir arkadaşlar. İki kişi kaldı. Son bir bakalım kim kalacak sona. İki kişi. Ha, ikisi de aynı yerde. İkisi de aynı anda ölürse ne yapacağız? Bunlar niye ölmüyor oğlum? Bunlar bu kadar yetenekli mi yoksa bana inat mı yapıyorlar video uzun sürsün diye? Bir daha flash atayım şöyle. Bir daha flash atayım. Doku nasıl olabilir oğlum? Sunucu kurucu şey atıyor. Blind atıyor. Allah sizi kahretmiyor. Ölün lan artık. Lan sizin ben oynayacağınız oyunu. Çıkın lan dışarı. Çık dışarı çık. Kapıyı nereden biliyorsunuz oğlum? Hani kördünüz siz? <laughs> Oğlum bunların anasına sövebilirsiniz ama chatten değil tabi. Bunlara şeyden yapacaksınız. Gelin bakayım cam kırmada kulvar kapın. Cam kulvarı bir geç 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 cam kulvar. Geç şuraya geç. Tamam kulvar kap kulvarda dondasınız. Arkadaşlar A K kırk yedi sesiyle kapı açıldı ya da kapı açıldığı gibi donunuz bozulur başlar. Kısa yol infazınız var. İlk kırıp bitiren kazanır. Hadi bakayım. Bakalım bakalım bakalım. Hakçici hakçici hakçici. <laughs> Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yetkilileri anlamadım. Peki sunucu tanıtımı ne kadar? Kardeşim bedava. Bakalım bir arkadaş burada, diğeri burada. Biri yeşil kulvardan ilerliyor, diğerisi biri diyor ki hakkını helal etmiyorum. <laughs> Körlüğü gider. Körlüğü birazdan gidereceğim. Kim kazanmış bakalım. İlk gelen kimmiş? Tamam altta gelen mi kazanıyor, üstte gelen mi? Üstte gelen öldü. Tamam bu arkadaşa da yazalım bir puanını. Son oyuna geçelim arkadaşlar artık. Son oyunumuz ne olsun? Bir de şöyle herkesin blind'ını açın da herkes de bir körlük gitsin. Şöyle bir affınızla verdim. Herkes de bir körlüğü alalım. Blind evet T sıfır.
Ee, istek oyununuz var mı arkadaşlar? Ne oynamak istiyorsunuz? Tekrardan yeni gelen arkadaşlara söyleyeyim. dört yüz T L değerinde oyun vereceğiz. F F diyor, F F diyor, Dodge diyor. Dodge oynayalım. Bence son oyunumuz bir Dodge olsun. Dodge'da kapanışı yapalım. Beni bir Dodge'un olduğu mekana çeker misiniz? Neredeymiş bu Dodge'un olduğu mekan? Portallar burada. Dodge mekanı burada. Herkesi şöyle bir duvara çekeyim. Ee, bir de strip at herkese. Bıçak, bıçakları kalsın sadece. Arkadaşlar aşağıyı açtığım zaman Voynex'cim çek herkesi aşağıya, oyun başlasın, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar, kolay gelsin. Başlattım. Yapmanız gereken şey, aşağıda belirli başlı engeller var. Bu engelleri aşmanız gerekiyor. Herkes şu anda birer puan arkadaşlar. Hakkımı helal etmiyorum, hakkımı helal etmiyorum yazmış bir arkadaş ve sürekli bunu yazıyor. <laughs> Allah Allah. YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun? Valla YouTube'dan kardeşim bazı videolardan beş dolar, bazılarından altı dolar. on dört Şubat katile hoş geldin. Şöyle ben de arkanızdan gireyim. Arkanızdan yapmaya geleyim. Hop geldim. Merak etmeyin, size engel olmayacağım. Sadece sizi izliyorum. Bakın burada sizi şaşırtmak için duruyorum. Takla tavla. Aleykümselam kardeşim, sen de hoş geldin. Abi kanal ismi ne? YouTube kanalına peqa yazarsan çıkacaktır. YouTube kanalına derken YouTube'a gir, peqa yaz, çıkacaktır. Bakalım son on arkadaşımız kalmış. Şöyle bir ilerleyeyim. Şuradan şöyle gideyim. Hop zıpladım. Efendim Word Exe. yedi kişi kalmış. yedi kişi. Bu yedi kişiye de farklı bir oyun oynatalım. Helal etmiyorum diye adam daha ya. <laughs> Oğlum helal etmiyorum yazıp durma lan. <laughs> Ben birinci oluyordum, hakkımı helal etmiyorum. <laughs> Şöyle bir gittim. Hop şuraya bir zıpladım. Buradan da böyle zıpladım. Ee, kaç arkadaşımız kalmış? dört arkadaşımız kalmış. Bu dört arkadaşımıza bir şans oyunu mu oynatsam, yetenek oyunu mu oynatayım arkadaşlar? Yetenek mi şans mı? Şöyle bir bakayım. Şans diyor. Bence de şanslı olan kazansın ya. Yeteneğe ne yapacağız? Boş iş yani yetenek. Ne var bakalım, şöyle farklı güzel bir oyun olsun. Ee, ne olabilir? Ne olabilir? Ee, size bir K Z mi yaptırsam ya? Her komutçunun zora düştüğünde yaptığı bir şey. K Z yaptırayım bence kulvardan. Hadi bakayım arkadaşlar, herkesi çektim böyle. Kulvar kapın bakayım. Kulvarda dondasınız. Kulvarda dondasınız. Geçin bakayım kulvarlara, dondasınız arkadaşlar. Kulvar dışı infaz... Bu mu? Aa, bu daha güzelmiş, tamam. Geçin bakayım kulvarlar arkadaşlar. İstediğiniz kulvara geçebilirsiniz. İster sağ kulvar, ister sol kulvar. Prudi Danger'cım hoş geldin. Lan kulvar kap, kulvar. Cüce, kulvar kap. Tamam. Arkadaşlar A K sesiyle donunuz bozulacak ve başlayacak. Kısa yol infazınız var. İlk yapan kişi kazanır. Şöyle bir yukarı çıkayım. Hop şöyle bir deliğin içine gireyim. Dondasınız arkadaşlar. A K sesiyle donunuz bozulur. Kısa yol infazınız hiçbir şekilde bozulmaz. Hadi bakalım, ilk yapan kişi bir puana sahip olacak. Aleykümselam.
Bakalım hangi arkadaşımız kazanır. Aha, biri düştü lan, yazık. Evet, bir puanın sahibi kim oluyormuş? Bakalım, geliyor. P K her yerdeyiz. Hoş geldin kardeşim. Ee, bu cüce arkadaşımız kimmiş? Ee, Riser adlı arkadaşımıza da bir puan yazalım. Aleykümselam Leo'cum, hoş geldin. Ee, puan durumunu biri bana yazabilir mi chatten? Herkes bir puan. Tamam, o bir puan olanlara bir iki yüz can verip revler misin? Ya da bir yüz can verip işte slap at, bir şey yap. Yani sadece onlar hayatta kalsın. Peki abi, S V dolu bir saattir giremedim. Hoş geldin kardeşim. Sonunda girebildin. Ne mutlu oldum. Bir arkadaş çıkmış. Eyvallah <laughs> çıktıysa. Tamamdır. dört tane arkadaşımız kalmış arkadaşlar. dört yüz T L'lik oyunda herkes birer puan olduğu için dört arkadaşımıza farklı bir oyun oynatacağız. Ne oyun oynamak istiyorsunuz arkadaşlar? Güzel bir oyun seçin bakayım. Bir tane oyun oynayalım. Ee, aa, muhteşem bir oyun. Harika bir oyun. Arkadaşlar tamamen bir şanslı olan kişi kazansın. Zaten yeteneğe ne yapacaksınız? Herkes bir kulvar kapsın. Bir tane renk seçiyorsunuz. Bir tane renk seç. Aynı renki seçmeyin oğlum ya. Bir şans olsun, böyle bir gerilim olsun. Herkes bir renk seçsin. Lan oğlum, ha burayı seçtin ha burayı. İki renk ortada renkte durma infazım var Trigger. Git. Tamam. Arka <laughs> Tamam, sağ ol. Beni bandiklediğin için sağ ol. Arkadaşlar bir tane şanssız renk ölecek. Bence kırmızı ölecek. Ha. Evet, turuncu öldü, sorun yok. Ee, bir daha renk seçin arkadaşlar. Bir daha renk seçin. Ee, bir daha, tamam. Hadi bakalım. Bu sefer de bir kırmızı ölecek. Kırmızı boş. <laughs> Yine olmadı. Tamam arkadaşlar, bir daha renk seçin bakayım. Ee, tamam, bu sefer kırmızı ölecek artık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kırmızı ölecek. Olmadı. Hadi bakalım. Videoyu yarın at. Ne yapacaksın oğlum? Bekleyemiyor musun? Tamam. Hadi bakalım hangi şanssız arkadaş ölecek? Bu sefer kırmızı demedim. Kırmızı çıktı. <laughs> Tamam. Ee, seçin bir daha renk. Başlattım bakayım oyunuzu. İki kişi kalmış. Bu iki arkadaşımız neler yapacak bakalım. Kim kazanacak? Kimle kim kalmış? Dabla Riser. Tamam, iki arkadaşa farklı bir oyun oynatalım. Böyle bir e, uzun sürecek gibi bu oyun, böyle o bu şu. Bir tane bana şans oyunu lazım. Sizde T N T oyunu var mı? Böyle patlatan bir oyun. Hani T N T'ye koyuyorsunuz. Tamam, beni bu oraya çeker misin? Tamam. Arkada, aa, karpuz oyunu. Aa, T N T oyunu daha güzel. Arkadaşlar T N T'de kulvar kapın bakayım. Lan ne yapıyorsun? Geç T N T'de kulvar. Aynı kulvara geçme bak. Uğraştırma bizi. Diğer kulvara geç. Hah, tamam. Arkadaşlar bir tane kulvar patlayacak. Bir tane kulvar seçme hakkın var ve dondasın. Küçük çocuk. Küçük çocuk. Kimmiş bu? Hah, Riser. Tamam, başlattım. Hadi bakalım. Sen buradasın artık. Ben de seninleyim. Ben burada olduğum için hiç ölmeyeceksin sen. Emin ol.
Evet. <laughs> Ee, tamam arkadaşlar, neredesin? Kim kazanmış? Dab adlı arkadaşımız dört yüz T L değerindeki oyunumuzun kazananı oldu. Dab, şu an City'deki Vunex'i görüyorsun değil mi? Vunex. Onunla irtibata geçiyorsun ve arkadaşım hediyeni kazanıyorsun. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, videonun sonuna geldik. Gerçekten güzel, eğlenceli bir video oldu. Kısa bir video oldu. Siz de arkadaşlar sunucuya gelip oyun oynamak istiyorsanız açıklama kısmına I P adresini koyacağım. Discord adresini koyacağım. Bütün bilgilerini koyacağım. Siz de kolaylıkla uğraşıp gelebilirsiniz. Kendinize güzel bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.